Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Serkan Çayoğlu'dan yepyeni görüntüler geldi. Çayoğlu'nun yeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.